Semercioğlu Zeytincilik'te Edremit zeytininin kalitesi diyor, firma yetkilisi Mehmet Hakkı Semerci'yi konuk ediyoruz.
Semercioğlu Zeytincilik'teyiz. Yanımızda Mehmet Hakkı Semercioğlu var. Dört kuşaksınız efendim.
Evet, ilk önce hoş geldiniz ee, bu güzel beldeye, bu güzel şehre e, ve bu güzel coğrafyaya hoş geldiniz. Biz bu işin ticaretini evet e, dört nesildir, belki beş nesildir, bilemiyorum, Aristo belki benim akrabamdı. E, götürüyoruz ve e, gerçekten kendimizin o çok beğenerek kullandığı ürünleri bütün ülke halkına, hatta zaman zaman mümkün olduğu gibi yurt dışındaki insanlarımıza da yedirmek, tattırmak ve bununla sağlıklanmalarını istiyoruz. Neden Semercioğlu? Hiç mütevazi falan olmayacağım. Biz bu işi, ben kendi başım bin dokuz yüz seksen iki bin yirmideyiz. kırk seneden beri. Bunu yapıyorsam ve bir tek çalışanıyla devraldığım babamın dükkanını kırk elli çalışanlara kadar çıkarabildiysem, alanlar memnunsa, Semercioğlu'nun nedeni budur. Zeytin ağacı kendine hürmet edeni de, ihanet edeni de unutmaz diye. Ben bu ağaca ve insanlara hürmet ediyorum. Umuyorum böyle de bu filmi bitiririz. Teşekkür ederim.
İnşallah.
İlk soğuk sıkım dediğimiz Ekim, Kasım aylarında toplanan zeytinlerden elde edilen zeytinyağı. Bunu size tattırmak istiyorum.
Altın renginde.
Böyle yeşile çalan altın sarısı diye tarif edilir zeytinyağının rengi.
Evet.
Ama zeytinyağının rengi pek bir şey demek değildir. Ama su gibi de olmayacak. Diğer rafine edilmiş yağlar gibi de olmayacak.
Nasıl tadım yapılacağı konusunda birazcık şöyle insanlarımıza fikir verelim.
Ben hiç yapmadım daha önce.
Şimdi bak, ilk önce bunu e, vücut sıcaklığına e, getirecek şekilde e, avucunuzun içinde biraz ovalayacaksınız.
Avucumuzun içine alıyoruz. Ovalıyoruz.
Ondan sonra diğer elinizde mikrofon var, <laughs> yapamazsınız ama şöyle kapatıyoruz şeyini.
Tamam.
Kapattıktan sonra çalkalıyoruz. Çalkaladıktan sonra ilk önce kokusuna bakıyoruz. O zeytin, zeytin kokuyor.
Vallahi zeytin kokuyor. Zeytin kokuyor.
Evet, evet. Bunu hissetmeniz lazım. Çay kaşığından daha az e, bir miktar zeytinyağını boğazınızda gezdiriyorsunuz.
Hafif böyle bir yakıyor. Çok az bir yakıyor.
Evet, evet. Onu iyi söylediniz. O yakarlık işte oleuropein.
Evet.
Birçok firmamızda aynı kaliteyi e, bulabilirsiniz ama e, bir de bunun canım background'una bakmak lazım diye düşünüyorum.
İşte bu bölgenin özelliği gerçekten.